Zeliş, ben yanlış evde miyim ya? Ha? <laughs> Nasıl olmuşum?
Zeliha, Zeliha, Zeliha küpelerim yok, küpelerimi bulamıyorum.
Evet.
Bak çok önemli, banyoda falan mı bıraktım ben acaba, ne yaptım küpelerimi?
Fidan burada şimşek gibi geldi, yanlış evde değil.
2. sezon, sisli ve karanlık bir şehirle başlıyor. Sessizlikte çığlıklar gizli. Geçmişte her şeyini kaybeden Ayşe, şimdi yeni bir sırrın peşindedir. Eline eski bir madalyon geçer. İçinde bir fotoğraf saklıdır, herkesin öldüğünü sandığı adam, Kemal. Bu sırada şehre yeni biri gelir, Yusuf. Güçlü, tehlikeli ve gizemli. Ayşe'nin geçmişini bilmektedir, hatta onun bile unuttuğu gerçekleri. Şehirde yeni bir tehdit dolaşmaktadır. Gölgedeki güçler yeniden uyanıyor. Eski düşmanlar geri dönüyor. Ayşe'nin zamanı azalıyor, düşmanları çoğalıyor. Bölüm, büyük bir patlamayla sona erer. Ayşe'nin gözleri önünde, geçmişinin gizlendiği bina alev alev yanar. Sezon büyük bir sırla başlar ve hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacaktır.